Maksut, neyin var? Oğlum? Maksut nereye? Ne yapıyorsun? Dur, delirdin mi oğlum?
Ya yeter ana yeter. Çıkacağım dışarı, alsın götürsünler beni.
Ne demekmiş o öyle? Yapacak bir şey yok. Şükret evindesin. Ben yanındayım. Kardeşin yanında.
Ya nefes alamıyorum ana, nefes alamıyorum. Bittim, tükendim artık. Hiç olmazsa alsın götürsünler beni, içeri koysunlar, bitsin bu çile. Artık orada ölür müyüm ne olur bilmiyorum. Ama tutsaklıktan daha iyidir.
Deme öyle oğlum, deme öyle. Bak iki adım daha atarsan polisler gelecek. Ben kıyamam seni öyle mahpus damlarında. Oğlum yapma.
Anam, sen bana hakkını helal et. Arkamdan da üzülme. Ne yapalım? Benim kaderim de böyleymiş.
Dur oğlum, kıyamam ben sana. Satarız hisseleri. Ne lazımsa verir kurtarırız seni.
Anam benim. Başımın tacı.
Ama bak ağabeyinin bilmesi lazım bu mevzuyu.
Olmaz. O bilmeyecek.
İyi akşamlar.
Ah, iyi akşamlar, hoş geldin Kahraman. Ben de son raporlara bakıyordum.
Ha, geldiniz mi? Aysel, Gülsüm, herkes geldi. Masayı kurun. Elif nerede ki acaba?
Seni bütün gün aradım, ulaşamadım.
Öyle mi? Ah, telefonumu unutmuşum, herhalde arabada unuttum. Dur çocuklara haber vereyim, şey yapsınlar, getirsinler.
Otur otur. Seninle bir şey konuşacağız abi.
Hayrola?
Bugün şirkete Sami Bey geldi.
Kıymet Hanım'ın doktoru Sami mi?
Evet.
Ne olmuş?
Annemi kontroller için çağırmış. O da sessiz sedasız gelmiş.
Bize ne bundan?
Abi, annemin ciddi sağlık sorunları var. Burada Sami Bey'in kontrolünde tedavi olması gerek.
Bunun için mi beni aradın Kahraman?
Bak abi, senden annemi affet diyemem. Ama annemin buraya gelip tedavisini sürdürmesi lazım. Yani konağa gelmesi gerek.
Bunca şeyden sonra mı? Tamam o zaman biz taşınalım buradan Yakup.
Nasıl olacak bu kahraman? Birbirimizin yüzüne nasıl bakacağız?
Abi o benim annem. Ne yapayım? Sokağa mı atayım?
Nerede şimdi?
Elif'le dışarıda arabada bekliyorlar.
Sen kararını çoktan vermişsin. Bize laf olsun diye soruyorsun ki kahraman.
Yenge sen de ateşe körükle gitme Allah aşkına.
O kadını Ziya babam gönderdi bu evden. Her şeyden önce onun anısına saygısızlık.
Babam annemi asla bu halde bırakmazdı. Hem annemin hepimizin üzerinde emeği var.
Evet, hepimizin hayatını itinayla mahvetti. Boş versene Allah aşkına, hiçbir şey olmamış gibi aynı evde mi yaşayacağız?
Ne yapmamı bekliyorsun yenge? Sen söyle. Annemi sokağa mı atayım? Ya kendinizi benim yerime koyun.
Tamam kahraman, tamam. Söyle gelsin.
Ne? Tamam mı?
Sen karışma. Bu kardeşim de benim aramda. Kahraman, çağır gelsin.
Sağ ol abi. Doğrusu da bu.
Kahraman yine yaptı yapacağını. Biz burada eşek başıyız çünkü. Ha seni de iki yıkadı yağladı, hemen kandın.
Ne yıkaması, ne yağlaması Şükran? Adamın annesi sokağa mı atsın? Üstelik öyle ya da böyle beni büyüten kadın o.
Ay çok safsın Yakup. Bütün bu dönen dolapları göremeyecek kadar da kör. Yarın bir gün Meryem de gelir, onun da hisselerini alır, bizi bir güzel kapının önüne koyarlar.
Benim de hissem var Şükran. Burası benim de babamın evi. Kimse kimseyi atamaz. Ayrıca kahraman böyle bir şey yapmaz.
Ha sen öyle san. Bütün bunlar planın bir parçası, anlasana. Vallahi sen bilirsin Yakup. Ama Maksut'un söylediği bir bir ortaya çıkıyor. Yarın bir gün kıymeti o eve getirir dedi. Meryem'in de hisselerini alır, sizi de bir güzel kapının önüne koyarlar dedi. Neyse, sen böyle gurursuz gurursuz otur burada. Ben Saadet annemlere gidiyorum. Onlarda kalacağım. Sana son kez soruyorum Yakup. Gerçek annenin, seni gerçekten düşünen kardeşinin evine benimle geliyor musun, gelmiyor musun?
Hayırlı akşamlar.
Oo, hoş geldiniz Kıymet Hanım. Bizim de gözlerimiz yollarda kalmıştı. Gelse de huzurumuzu kaçırsa diyorduk.
Şükran, kendine gel.
Hayırdır? Nereye gidiyorsunuz abi?
Biz annemlere gidiyoruz kardeşim.
Ya saçmalamayın. Oturun konuşun. Bu işi halledin. Nereye gidiyorsunuz?
Kimse bir yere gitmesin. Ben gider bir otelde kalırım oğlum.
Şükran, bir yolunu buluruz. Öyle değil mi Yakup abi?
Vallahi sana Allah kolaylık versin Elif'ciğim. Yedi belayı da koluna takıp getirmişsin ya.
Şükran.
Yenge,
Biz geçmişi unuttuk Şükran. Aynısını sana da tavsiye ederim.
Hadi size iyi akşamlar. Biz gidiyoruz. Hadi Şükran.
Sağ olasın kızım. Oğlum yemekte de hiçbir şey yemedin. Bari tatlını ye.
Aç değilim zaten anne.
İştahım kaçtı demiyorsun da. Ama belliydi canım böyle olacağı.
E kızmayın oğlana. Anasından yüz çevirecek değildi ya. Mecbur getirecekti eve.
He he. İyiliğinden yapıyor zaten. O adamın attığı her adım plan. Abi sana da 50 kere söyledim. O adam bir plan yapıyor. Anasını o eve getirecek. O herife güvenme diye dedim, dinletemedim. Halbuki sakalım da var.
Sen karışma oğlum. Onlar ağabey kardeş.
Ya ana biz de abi kardeşiz. Herif abi Tonga'ya bastırmaya çalışıyor. Susup oturayım mı yani?
Bu konuyu kapatsak mı Maksut?
Kapat tabii canım, kapat. Ama bence sen de kafanda hesap yap. Maksut'un dedikleri çıkmaya devam ederse yakında Meryem Londra'dan gelecek. Kahraman onun hisselerini de alacak. Sonra da %60'la yönetim kurulu başkanı olacak.
Abi sen daha bana güvenme oldu mu? Git kahramana güven.